Ayvalık'taki e, belediye ne daha önce belediyeye ait otoparkları Büyükşehir Belediyesi BASKİ özel şirketlere verdi. Değil mi?
BASKİ değil, Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi, evet.
Encümen kararıyla geçici bir süre için e, özel şirket dediler.
Kimler bu şirketler? Baktınız mı kimdir?
Hiç bilmiyorum şirketleri ama tabii e, biz şehirde değişiklikler yapacağız, uygulamalar yapacağız. Uygulamaları eğer ihaleyle verilirse uzun süreliğine bunları yapmamız zor olur. Çünkü Ayvalık'ın en büyük sorunlarından biri trafik sorunu. Aynı şekilde Cunda'da da büyük sorunlarımız var e, e, trafikle ilgili. Bunların düzenlenmeden yapıl, e, yapılmadan bunların e, verilmesi doğru değil.
Gördüm.
Tekrardan belediyeye devredilmesini e, talep ettik.
Edip Bey ne dedi bunlara?
Edip Bey de e, gördüğünüz gibi dahaki şeyde görüşecek inşallah.
Evet.
İsteğimiz gibi olacak. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ee, Dursun Başkanım, siz de belediye gelirleri e, on altı trilyon liradan sekiz buçuk trilyona düştü dediniz, değil mi?
Ben son beş ayı kastederek
Son beş ayda, evet.
otuz Mart öncesi büyükşehir olmadan önceki beş ayın rakamlarını çıkardım, gördünüz.
Evet.
on altı buçuk trilyon eski parayla.
Evet.
Son beş ayın büyükşehir olduktan sonra bize gelen parayı çıkardım. sekiz buçuk trilyon.
Yani yıl sonuna kadar daha da düşecek bu gelenler olması, evet.
Herhalde, herhalde yani bize söylendiği gibi çıkmadı. Yani ne, ne denmişti? Bütçeler iki kat, iki buçuk kat artacak, hizmetler çoğalacak, herkes rahat edecek diyorlardı. Ama görüyorsunuz ki bütçeler yarıdan daha aşağı düştü. Sadece o değil, aynı zamanda büyükşehire geçen müdürlüklerin gelirleri de bizden gitti.
Gitti, evet. Size bir mezarlıklar kaldı.
Gel-, gelir getirmeyen bir tek mezarlık var.
Evet, doğru.
O gelir götürüyor.
Evet.
Onun bize devredildi. Yani diğer dengelenmesini istedik biz. E, bu mecliste en azından terminalin de e, ilçe belediyesine bırakılarak mezarlığın götüreceğini terminalden getirebilir miyiz diye.
Doğru. Şimdi Ayvalık Belediyesi'nde olduğu gibi e, Bandırma'da da e, otoparklar özel şirketlerde mi yine?
Şimdi zaten bizim dönemimizde biz ana arterlerde trafik yoğunluğunu azaltmak için belediye meclisi kararıyla bunu zaten uyguluyorduk biz.
Ve Ba- Bandırma Belediyespor'a gelir sağlamak için? Evet.
Ee, ama bizim rakamlarımız düşük. Mesela Bandırma'da iki buçuk lira. Ama yeni uygulamayla Büyükşehir'in Erdek'te uygulaması örneğin bizim yakınımızda olduğu için biliyorum. Saati beş lira.
Saati beş lira, evet.
<laughs> Yeni uygulama.
Sizin oralar ne oldu?
Bizim oralar şimdi otuz Eylül'e kadar bizde devam ediyor ama onları zaten bizden alacaklar mahsuplama, mahsuplaşma yaparak elde edilen gelirleri de gelirler giderler kıyaslanarak e, alınmış olacak.
Ha. Alacaklar.
Onlar zaten Büyükşehir'e geçiyor. E, ama burada konu spor kulüpleriyle ilgili. Bizim otopark gelirlerimiz Bandırma Spor'a kalıyor.
Evet.
Yani sanırım Ayvalık'ta da Ada Spor'a gidiyordu. O Cunda'daki. Sıkıntı burada. Şimdi kulüplerin desteklenmesi gerekiyor. Otopark gelirlerinin aktarılması gerekiyor. Böyle bir sorunla karşılaşacağız. Yani gelir getiren şeyler bizden alınıyor. Bizim düşük gelirlerimiz daha da aşağı düşüyor. Hizmette sıkıntılara yol açar. Bunu dile getirdik.
Oldu, teşekkür ediyorum. Sağ olun.